Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Tabii ki de kargo açılımı yapacağız. Neler aldım neler. Şimdi hep beraber bakacağız. Önce isterseniz size kargomun kapalı halini bir göstereyim. Görün bakalım. Gördüğünüz üzere sizlerle bir sürü kargo açacağız. Ve ilk önce kahve kargosuyla başlayalım tabii ki de. Ya bu sefer kargomun ağırlığı kahve, kitap, peluş, kupa. Bakalım bakalım. Kahve. Mükemmel kokuyor. Bayılıyorum kahve kokusuna. Kahve kokusu aşığıyım, delisiyim kahvenin. Her türlü kahvenin hayranıyım. Çok seviyorum kahveyi. Güzel de not da bırakmışlar. Sizi kahve kokulu dükkanımızda misafir edemesek de en içten gülümsememizi gönderiyoruz. Eğerse bir anlığına bile olsa tebessüm ettirebildiysek ne mutlu bize. Siz de lütfen bize yorum yapmayı unutmayın. Çünkü iyi dileklerinize ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederim bu güzel yorumunuz ve notunuz için. Etiyopya kahvesi. Bongardik kahve. Ya, filtre kahve yazıyor bunda da. Bunda ise Brezilya Santos. Çok güzel. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Aa. <laughs> Patlamış mı şeker yollamışlar. Patlamış mı nereden çıktı ya tövbe. Patlamış şeker yollamışlar. Hem de kola aromalı. Kolayı da hiç sevmem bu arada. Hiç sevmem. Ama bunları çok severim. Bana kocaman bir gülümseme bıraktınız. Bu yüzden çok teşekkür ederim size. 5 puan, 5 yıldız, 5'te 5 yorum yazacağım inşallah. Çok teşekkür ederim. Bayıldım. Çok güzel. Bitti. Şimdi hangi kargoyu açalım? Hadi peluşları açalım. En son kitapları açalım. En son kitapları açalım. Dikkatli açalım. Bunlar hediye koymamış. <laughs> Hediye koymamış. Pamuğu az koymuşlar. Ama çok tatlı. Ben bunun içerisinden başka bir pamuk doldururum. Bu pamuğu sevmedim çünkü. Az koymuşlar çünkü. Ben doldururum bunun içine pamuğu. Çok güzel. Ama koyabileceğim. Buradan koyacağız herhalde. Bunu şuraya koyalım. Sıra gelsin diğer peluşumuza. Pipiu pipiu. Bu çok güzel. Yani inşallah beklediğim gibidir. Bu çok güzeldi çünkü. Bu çok güzeldi.
Sinirliyken bu. Mutluyken bu. Bunu bilerek sarı aldım. İki sarı birbiriyle uyumlu olsun diye. Şahit şahit. <laughs> O yüzden aldım. Yoksa pembesi, siyahı, her rengi vardı bunun. Şimdilik yeşil. Şaka tabii ki de. Şimdilik sarı. Bunu da masamıza koyalım. Sıra geldi. Buna da hediye koymamışlar. İnsan bir jelibon falan koyar ya. Ayıplıyorum sizi Trendyol satıcıları. Şaka şaka, Allah razı olsun. <laughs> Ürünümü sağlam bir şekilde yolladınız ya, o da yeter bana. En korktuğum şey eğer bir şey olduysa diye. Çünkü hepsini beraber açayım diye bekletiyorum. Bir şey olduysa ağlarım, yemin ediyorum ağlarım. Çünkü bu benim favorim. Aldığım her şey içerisindeki favorim bu. Çünkü neden mi? Birazdan göreceksiniz. Ama bunu nereden açacağım? Paketleyen güzel paketlemiş bu arada. Göstereyim mi? Paketleyenden Allah razı olsun. Bunu böyle, çünkü böyle paketlemeselerdi üzülürdüm. Hani başına bir şey gelir falan diye. Satıcıdan Allah razı olsun. Ağlayacağım. Aşk yaşıyorum. Aşk. Ben bunun kutusunu bile saklarım. Kutusunu. Hiçbir yerine hiçbir şey olmamış. Çok teşekkür ederim satıcıdan. Benden 10'da 10 puanını kazandınız. Allah'ım çok şeker değil mi? Lütfen Doctor Who hayranları, Doctor Who hayranları, kusura bakmayın her türlü söyleyebilirim. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Bu gece beraber yatalım mı dostum? Bence beraber yatalım.
TARDIS, bir gün beni almanın hayaliyle yaşıyorum. Eğer bu YouTube videomu izliyorsan evimde seni bekliyorum. Doktor lütfen uğra buraya da. <laughs> Şimdi sıra geldi kitap kargolarına. Kitaplara geldi sıra. Bu ayrı bir. Kitap yurdu, BKM, hediye. Sırasıyla açalım. Ay tövbe, çıksana, zarar vereceğim diyordum, kopuyor zaten. Hı? Ups. Bitti. Bu kitabı hep merak ediyordum. Bir arkadaşa hediye almıştım. Kendime almamıştım. Çok ayıp etmişim. Yani nasıl bir şey bilmiyorum ama mini kitap çok tatlıymış. Hem de çok rahat. Yani kötü değil. Ben başta böyle hani mini deyince gözüm korkmuştu ama öyle göz korkacak bir şey yokmuş. Bayağı tatlı. Sevdim. Ben bu doktora aşık değildim ama ben ikinci doktora aşıktım. Onu daha çok seviyordum. Ha, bunu okumak için aldım. Bu Sabahattin Ali kitapları aldım. Sabahattin Ali kitaplarını çok merak ediyorum çünkü. Bunlar kişisel gelişim kitapları. Sonuç olarak biliyorsunuz ki Instagram'dan takip edenler, kendime gelişime adadım. Kendime böyle kitaplar alıyorum ve de okuyorum da tabii ki. Gece Kuşu. Bunu A101'de görmüştüm. Çok merak etmiştim nasıl bir şey acaba diye, alamamıştım o vakit. Şimdi aldım. Tam çok pahalı bir şey değil ama o vakit cebimde hiç yoktu para, o yüzden alamamıştım. <laughs> Cihan Tuna Arslan önerileri dahilinde aldığım kitaplar. Okuyalım bakalım bunlar nasıl. Çok merak ediyorum çünkü yağına gerek yok. Kişisel gelişime çok merak saldım ve de zengin olmaya çok merak saldım. Nasıl olacak bilmiyorum. Okuyalım, öğrenelim. Okumak her zaman iyidir. Mini kitaplarım, mini kitaplarım. Mini kitapları çok sevdim. Ben artık hepsini mini alırım. Sonuç olarak yani bir kitabı 15-20 lira vermek var, 3 lira vermek var, hatta iki buçuk. 2,5 liraya o mini mini. <laughs> Mini mini birler, çalışkan ikiler. Ama bu çok mini lan, bu kadar küçük müydü bu? <laughs> Minnacık. <laughs> Ama çok tatlı. Minnacık ama çok tatlı. Yazılar da öyle küçük değil. Şu yazılara baksanıza, bence hani gözü gören herkesin okuyabileceği türde yazılar.
Odakla dostum, odakla, odaklamıyor, odaklamıyor. Dağlar ve rüzgarlar. Şiirmiş, ben şiir almışım. <laughs> Ana çok miniler bunlar. Ben bunları 2 dakikada bitiririm. Bunlar bu kadar az mı, küçük müydü ya? Niye bunların kitapları bu kadar büyük, bunlar bu kadar küçük? Sabahattin Ali'nin kitapları çok küçükmüş. Ama Canım Ali'ye Ruhum Filiz bu kadar kalınken bu niye bu kadar küçük? Ama bunlar tam metin yazıyordu. Tam metinler yani, eksik değiller. Öyle az uzun sayfalar da yok. 212 sayfaymış. Yani gözümde küçülttüm herhalde, bilmiyorum. Minnacıklar. Tipe bak. Bir avucumdan daha, benim avucum bunlardan daha büyük değil. Aynı gibi bir şey. Birçoğu Sabahattin Ali, çünkü ben Sabahattin Ali kitabına şu aralar Sabahattin Ali'ye merak saldım. Kişisel gelişimin yanında Sabahattin Ali'ye de merak saldım. O yüzden Sabahattin Ali, Sabahattin Ali Kaan Ses, Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan. Belki bunların birkaçını size hediye edebilirim. Videonun sonunu bekleyin. Çünkü bende olan kitaplar var. <laughs> Karşıma koyayım. Geldik sıra BKM'ye. BKM'den neler aldım acaba? Şok şok şok. Ops. BKM'den neler aldık acaba? Masam şu an hediyelerle doldu. Çok mutluyum. Kargo açmayı çok seviyorum. Kargo açmayı sevmeyen var mı acaba? BKM'den daha çok kitap almışım. Bak sevmem aldım ya. Böyle çıkardığıma bakmayın. Dışında köpük olduğundan böyle çıkartıyorum. Yoksa kitaplarımın hiçbirine zarar vermem. Hiçbirine. Zarar vermeyi hiç sevmem. Ben bunu aldığımı hatırlamıyorum bile. Allah benim belamı <laughs> vermesin. Burada da aldım ben çünkü. Hangi kitaptı o? Mini kitap. Ha, Gece Kuşu burada da var. Burada da var. Bunu size hediye ediyorum. Sonu bekleyin. En son çekilişle ilgili bir açıklama yapacağım zaten. Yani burada ilk çekilişimi yapacağım YouTube'da. Bakalım nasıl olacak. Bunu almışım. Bende Küçük Prens de var. <laughs> İşte kitap alışverişi yaparken insanın gözü dönüyor. O kendinde olan kitapları da alıyor. O benim kendimde olan kitapları da alıyorum. <laughs> Çok güzel değil mi? Ay çok güzel. Clara vardı sanki burada, yokmuş Clara.
Morinek. <laughs> Dediğim gibi kişisel gelişime adadım kendimi. O yüzden böyle kitapları okuyorum. Artık yani okuyacağım. Hatta şurada tam parmağımın hizasındaki kitapların hepsi kişisel gelişim kitabı. Doctor Who. Hastasıyım senin, hastasıyım. Diren, hatırla, yenilen her ne olursa olsun. Yine bir Doktor Who. Clara'yı oldum olsa sevmezdim. Şu aralar sevmeye başladım ama eskiden hiç sevmezdim. Çünkü ben Rose'a aşık olduğum için Clara ile Rose fazlaca karşılaştığı için Clara'yı hiç sevmezdim. Rose'u çok severdim ilk. Doctor Who, Doctor Who, Doctor Who. Hastasıyım oğlum. Ay çok çocuklaşıyorum konu Doktor Who olduğu vakit. Normalde artık ciddi olacaktım falan filan. Gene çocuksulaştık. Siz benim kusuruma bakmayın. Siz beni böyle kabul edin. Siz beni böyle sevin, olur mu arkadaşlar? Sırada ise Stefan Zweig seti. Ve buradan da size hediye var. Aldıklarım bu. Yok lan, daha bitmedi. <laughs> Bir an bitti sandım. Bir tane daha var. Stefan Zweig seti. Bunda ise bir kadının hayatından 24 saat, bilinmeyen bir kadının mektubu, satranç, olağanüstü bir gece, korku. Stefan Zweig. Ha, bu hediye. BKM'de 100 TL üzeri alışverişlerde hediye seçenekleri var. Böyle aslında birçok seçenek var. Ben bunu seçtim, Stefan Zweig setini. İçinden birkaç kitabı size hediye edeceğim. Birkaçı da benim. Göreceksiniz birazdan zaten. 5 dakika sonra çekilişi açıklayacağım falan. Şimdi bunu açalım. Bu bana kitap tanıtımı diye bir şey vardı. Kolay kolay tanıtımlara denk gelmem. <laughs> Yani Instagram hesabı açıldı açılalı adam akıllı hediye almışlığım yoktur. Ama işte böyle denk geldim, dedim ben de okumak isterim. Sonuç olarak kitap okumanın hiçbir zaman bir zararı yoktur. Hatta yararı vardır. Dedim beni de alır mısınız? Alırız dediler. Öylelikle bu kitabı hediye geldi. Okuyup yorumlayacağım. Instagram'ı takip edenler bilir. Bunu da yorumlayacağım. Artık zaten YouTube'da yeni bir içerik daha çıkartıyorum. Her ayın sonunda Ocak ayında, Şubat ayında okuduklarım diye böyle bir içerikte yayınlayacağım artık. Beni takipte kalın canlarım benim. Bu kitap da bana hediye yani, anlayacağız. Kargo parasını ben ödedim ama olsun. <laughs> Çok fazla bir kargo ödetmediler, Allah razı olsun. İkinci baskısıymış bu. Elzem. Bakalım nasıl bir kitap. Bakalım nasıl bir kitap. Şimdi sıra çekilişte. Siz beni 2 dakika bekleyin, ben geliyorum. Yani siz beni beklemeyeceksiniz aslında. Direkt her neyse, çok boş konuşuyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çekiliş hakkında bilgi vermek istiyorum. Hediye edeceğim şeyler ilk olarak Bu kitaplar ve bu iki rameni hediye edeceğim. Veya aynen ramen hediye edeceğim. Çünkü ben çok seviyorum. Belki siz de çok seviyorsunuzdur. Sevmiyorsanız aileden biri illaki seviyordur. Ramen sevmeyen çok az <laughs> kişi var benim gözümde. Onlar yiyebilir. Ben çok seviyorum bunu. Hediye edeceğim kitaplar ise bunlar. Mümin Sekman'ın Her Şey Seninle Başlar kitabı. Umarım çok seversiniz çünkü ben çok sevmiştim. Antoine'nin Küçük Prens ve Gece Uçuşu kitapları. Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna kitapları. Stefan Zweig'in ise Olağanüstü Bir Gece, Bilinmeyen Bir Kadına Mektup kitaplarını sizlere hediye etmek istiyorum. Hepsi yeni, daha hiç kullanmadım. Ciddiyim. Daha hiçbirini kullanmadım. Size hediye etmek için sakladım. Umarım sizler de bu kitapları çok seversiniz. Benim kadar değer verirsiniz. Hediye edeceğim kitaplar bunlar. Değer vermezseniz de sizin bileceğiniz bir şey. Hepinizden katılım bekliyorum. Umarım hepiniz çekilişime katılırsınız. Katılırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü bu YouTube'daki ilk çekilişim. İnşallah güzel bir etkileşim alır. Güzel bir sonuç elde ederiz. Yapmanız gerekenler çok basit. Beni takip etmek, videoyu beğenmek ve de yorum kısmına çekilişe katıldım diye bir kez yorum yapmak. Bir kez yorum yapın. Herkesin çünkü bir hakkı olacak. Sizleri çok seviyorum. Beni takipte kalın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Son kez bir şey söyleyeyim. Ben aldığım ilk defa bu kadar bir kargomdan bu kadar memnunum. Çünkü çok sevdiğim şeyler aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve de bu kadar süslendim. Bence güzel bir katılım yapalım bu videoya. Sizleri çok seviyorum. Beni takip etmeye devam edin lütfen. Kimi zaman kargo açarken çocuklaşabiliyorum. Sözde 23 yaşındayım ama hala bir şeyler almak beni çok mutlu ediyor. O yüzden kusuruma bakmayın veya kusur mu orasını da bilmiyorum ama <laughs> ben çok mutlu oluyorum. Umarım siz de benim kadar mutlu oluyorsunuzdur. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.